Gündem dışı üçüncü söz sosyal medya kullanımının çocuklar üzerindeki etkileri hakkında söz isteyen Kayseri Milletvekili Murat Cahid Cıngı'ya ait. Sayın Cıngı, buyurun.
Teşekkür ederim. Sayın Başkanım, çok kıymetli milletvekilleri, bugün sizlerle gelecek nesilleri çok ciddi oranda tehdit eder boyutlara ulaşan sosyal medya kullanımının çocuklarımız üzerindeki negatif tesirler konusunda düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Bu vesileyle Yüce Meclisi ve televizyonları başında bizleri seyreden değerli milletimizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Biliyorsunuz günümüzde tüm dünyada sosyal medya bağımlılığı modern çağın hastalıklarından birisi olarak kabul edilmektedir. Bu bağlamda bu bağlılığın çocuklar üzerinde hem fiziki hem de psikolojik menfi etkileri günümüzde çok ciddi bir araştırma alanı haline gelmiştir. Zira sosyal medya alışkanlığı çocukların gündelik hayatını etkileyen en önemli unsur olarak bulunmaktadır. Toplumdaki artan endişelere ve hemen her gün yaşadığımız olumsuz haberlere rağmen geçtiğimiz aylarda gençlerle yapılan yeni bir ankete göre on üç ila on yedi yaş arasındaki gençlerin çoğu sosyal medya kullanımlarını günlük ve devamlı olarak tanımlıyorlar. Ülkemizde lise gençliğinin yüzde doksan beşi sosyal medyaya akıllı telefonlar üzerinden ulaşabilmekte. Gençler arasında en yaygın kullanılan çevrimiçi platformlar biliyorsunuz YouTube, Facebook, Instagram ve maalesef TikTok. Ergen kızlarımızın üçte birinden daha fazlası belirli sosyal medya platformlarına bağımlı olduklarını söylüyor ve gençlerin yarısından fazlası sosyal medyadan vazgeçmesinin imkansız olduğunu ifade ediyorlar. Sosyal medyanın hayatımızdaki yerini karikatürde bir baba ile oğlu arasındaki şu diyalog çok net ifade ediyor. Baba diyor ki oğlum yeter artık, Facebook dışında da bir dünya var. Oğlan da cevap veriyor. Vallahi mı, linkini yollasana. Evet, bu örneklerden de anlaşılacağı üzere internet, oyun ve sosyal medya bazı faydalar sunsa da çocukların ve ergenlerin ruh sağlığına ve esenliğine zarar verme riskine dair çok sayıda göstergede mevcuttur. Özellikle çocukluk ve ergenlik dönemleri ruhi ve zihni gelişimde yavrularımızı sosyal medyanın zararlarına karşı daha savunmasız hale getirebilecek kritik bir aşamayı temsil etmektedir. Son araştırmalar sosyal medyada günde üç saatten fazla zaman harcayan çocukların depresyon ve anksiyete belirtileri gibi zihni sıkıntılar yaşama riskini iki kat artırdığını söylüyor.
Kısacası düzensiz ve aşırı şekilde internet kullanımı elbette çocuğun normal gelişimini bozan önemli patolojik süreçleri tetikliyor. Örneğin ülkemizde nevzuhur çocuk YouTuber'lar ve Instagram'lar oluşmuş bulunmakta ve bu kanallarda senaryoların, aksiyonların, içeriklerin ve teknik yardımların sekiz on yaşındaki çocuklar tarafından hazırlandığı ve böylece çocukların birer YouTube işçisine dönüştürüldüğü görülmektedir. Kanala içerikler hazırlanırken çocukların kullandığı kıyafet, dil ve oyun gibi konularda çocuk, çocuklukla yetişkinlik arasındaki ayrımın bulanıklaştığı, böylece günümüz medya ekonomisinin çocukların çocukluğunu yaşlarına uygun bir şekilde yaşamasına engel olduğu çok tehlikeli bir süreci yaşamaktayız. Bugün ne yazık ki çocuklar sosyal medya endüstrisinin hedef kitlesi haline gelmiştir. Sosyal medya endüstrisi çocukları topyekûn olarak kar getiren bir pazar için ticari meta haline getirme yoluna girmiştir. Saygıdeğer milletvekilleri, milyonlarca hatta milyarlarca kez videoları izlenen çocuk fenomenlerin gelecek beklentilerinin ve cinsel kimlik oluşumlarının şekillenmesinde sosyal medya platformlarının ne denli zararlı etkileri olduğunu günümüzde gittikçe büyüyen sapık ve zararlı akımlardan da takip etmekteyiz. İnternetin çocuğun tutum ve davranışının oluşması ve şekillenmesinde hayati bir rol oynadığı ve çocukların kim, kimlik inşa süreçlerinde büyük ölçüde zararlı etkiler olduğu gün gibi ortadadır. Özellikle ergenlik dönemindeki çocuklar kimlik arayışı içerisindedirler ve sosyal medyada gördükleri yanlış kişileri rol model olarak alabilmektedirler. Bu durumda çocukların kendi değerlerini ve kimliklerini sağlıksız bir şekilde oluşturmasına sebe- sağlıksız bir şekilde oluşturmasına sebebiyet vermektedir. Kız çocukların ise dayatılmış bir güzellik kalıbı içerisine sokulmaya çalışılarak tek tipleştirilmeye doğru gittikleri ve küçücük çocukların artık makyaj yapmadan sosyal hayat içerisine çıkmadıkları görülmektedir. Ayrıca çok erken yaşlarda ilgiye ve popülerliğe alışmış psikolojiler üzerinde olumsuz etkiler meydana getirmektedir. Yaşları itibariyle durumun farkında olmayacakları için mahremiyet, helal kazanç, manevi
Evet Sayın Cıngı, lütfen tamamlayın.
ve ahlak noktasında kazanılan veya kaybedilen unsurların değerlendirmesini yapacak seviyede bulunmamaktadırlar. Bu durum sadece çocukların kültürünü veya kültürel alanını değil, bunun yanında özellikle kişisel kişilik oluşumlarını da şekillendirmektedir. Netice olarak çocuklarımızı bu zararlardan korumak için bizlere düşen ailelerle, öğretmenlerimizle, sivil toplum kuruluşlarıyla, akademisyenlerle, eğitim camiasıyla ve diğer gönüllü kuruluşlarla el ele vererek çocuklarımızın geleceğini negatif etkileyecek sosyal medya gerçeğini kontrol altında tutmak, toplumsal farkındalığı sağlamak ve milletimizi bu konuda bilgilendirmektedir.
Bu minvalde sosyal medya yasası olarak bilinen iki bin yirmi iki yılında çıkartılan dört beş bin altı yüz elli bir sayılı kanun belli bir düzenleme getirse de şu anda ihtiyaçlara cevap vermekten uzaktır. Dolayısıyla biz milletvekillerine düşen çocuklarımızı koruyacak bir yeni kanun teklifini oluşturmaktır.
Teşekkür ediyorum Sayın Cıngı. Değerli